Evet sevgili seyirciler, yine Hamza ustamızın yanındayız. Hamza Usta kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin Yılmaz abi.
Hoş bulduk. Nasılsın abim?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok şükür elhamdülillah. Nasıl gidiyor?
Çok şükür Allah'a hamdolsun. Biz de hizmet vermeye devam ediyoruz.
İyi, kolay gelsin. Allah hayırlı işler versin.
Mimar Sinan'ın karşısında eski Engeller Çarşısı ve eski Balıkçı Pazarı, pardon. Hizmette sınır yok, ötesi var. Bu sebzeli kokoreçimiz İstanbul usulü.
Arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüz gibi Hamza Usta bu kokoreçtir. Tam ekmek.
Sebzeli.
Arkadaşlar yer mekan Adıyaman Merkez Engeller Çarşısı Mimar Sinan karşısıdır. Eğer ki Adıyaman'a yolunuz düşerse Hamza ustamızın yanına uğramanızı tavsiye ederim. E, eli lezzetlidir. Eğer ki şayet gelme niyetiniz varsa Adıyaman Mimar Sinan dediğiniz zaman zaten herkes bilir. Oraya geldiğiniz zaman Engeller Çarşı'yı sorun. Oraya geldiğiniz zaman direktmen Hamza Usta, Hamza Usta, köfteci Hamza Usta derseniz herkes size parmağıyla işaret ederler. Gördüğünüz gibi burası da Engeller Çarşısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar işte depremden sonra son hali böyledir. Hamza Usta abi yavaş yavaş kelime kelime başka nelerin var?
Efendim.
Abi kendin tarif et, kendin söyle.
Akşam açılış saatimiz beş buçuk. Kapanış saatimiz on bir. Pazar günleri kapalıyız. Menümüzde kokoreç var, et köfte var, sucuk ekmek var. Tüm müşterilerimizi bekleriz.
Bir de e, yer ve konumunu söyle.
Yerimiz Eski Balıkçı Pazarı Engeller Çarşısı. Mimar Sinan'ın karşısında.
Teşekkür ederiz Hamza Usta.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Rica ederiz. Aa, gösterişi yapayım. Aa, bu şekilde göstereyim. Aa, bu şekilde. Hamza ustamızın tezgahıdır. Kendi dükkanı karşıdadır. Hava güzel olduğu için açık havada ustamız yapıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar herkese, herkesin gelmesine tavsiye ediyorum. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese şimdiden sonsuz teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar ve saygılar sunuyorum.
Evet sevgili seyirciler, görüyorsunuz. Şimdi bizim Pala Bıyık'ın yanına gidiyoruz. Şimdi bir sürpriz yapacağız Pala Bıyık ustamızla. Hani arabayla ilgili ne yapıyor? Acaba bizi hangi tepkiyle tepkiyle karşılayacak, çok merak ediyorum. Bir kendisine gidelim hele. Kolay gelsin Pala Bıyık ustam. Ne yapıyorsun burada?
Eyvallah. Eyvallah abi, eyvallah.
Ne oldu?
Ya bilmiyorum. Araba çalışmıyor. O benzinle mi yoksa ben de anlayamadım.
Usta bu kaç model?
Bu mu?
He.
Bu yetmiş sekiz model.
yetmiş sekiz model. Nasıl gidiyor? Hızlı mı gidiyor, az mı gidiyor?
Bu şu an gitmiyor.
Niye?
E dedim ya çalışmıyor.
Nasıl çalışmıyor?
Çalışmıyor ya.
Aküsü var mı?
Kör müsün? Aküsü burada işte.
Akü boz, bozul, bozulmuş olmasın?
Yo, marş vuruyor.
Vuruyor mu?
He.
Tam neresine vuruyor?
Bunun arkasına vuruyor.
Ha, arkasına vuruyor.
He.
Arkasında ne var?
Arkasında arkasında gö, gö, götü var. Ne?
Arkadaşlar selamlar. Selamlar, saygılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava çok güzeldir. İlkbahar havasıdır. Şubat ayındayız ama maşallahı var. İlkbahar havasını yaşıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şehrin ortasındayız. Göbeğindeyiz arkadaşlar. Hava çok güzel. Ee, anlatmaya gerek yok. Fazla söze de gerek yok. Görüyorsunuz mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Herkesin gelip görmesini tavsiye ediyorum arkadaşlar. Doğa harikadır. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz işte. Herkesin gelmesini istiyorum arkadaşlar. Evet sevgili seyirciler, yine Hamza ustamızın yanındayız. Hamza Usta kolay gelsin.
Sağ olasın, hoş geldin Yılmaz abi.
Hoş bulduk. Nasılsın abim?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Çok şükür elhamdülillah. Nasıl gidiyor?
Çok şükür Allah'a hamdolsun. Biz de hizmet vermeye devam ediyoruz.
İyi, kolay gelsin. Allah hayırlı işler versin.
Mimar Sinan karşısında eski engeller çarşısı ve eski balıkçı pazarı, pardon. Hizmette sınır yok, ötesi var.
Bu sebzeli kokoreçimiz İstanbul usulü.
Arkadaşlar, arkadaşlar gördüğünüz gibi Hamza Usta bu kokoreçtir. Tam ekmek.
Sebzeli.
Arkadaşlar yer mekan Adıyaman Merkez Engeller Çarşısı Mimar Sinan karşısıdır. Eğer ki Adıyaman'a yolunuz düşerse Hamza Ustamızın yanına uğramanızı tavsiye ederim. E, eli lezzetlidir. Eğer ki şayet gelme niyetiniz varsa Adıyaman Mimar Sinan dediğiniz zaman zaten herkes bilir. Oraya geldiğiniz zaman Engeller Çarşı'yı sorun. Oraya geldiğiniz zaman direktmen Hamza Usta, Hamza Usta, köfteci Hamza Usta derseniz herkes size parmağıyla işaret ederler. Gördüğünüz gibi burası da Engeller Çarşısı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar işte depremden sonra son hali böyledir. Hamza Usta, abi yavaş yavaş kelime kelime başka nelerin var?
Efendim.
Abi kendin tarif et, kendin söyle.
Akşam açılış saatimiz beş buçuk. Kapanış saatimiz on bir. Pazar günleri kapalıyız. Menümüzde kokoreç var, et köfte var, sucuk ekmek var. Tüm müşterilerimizi bekleriz.
Bir de e, yer ve konumunu söyle.
Yerimiz Eski Balıkçı Pazarı Engeller Çarşısı. Mimar Sinan'ın karşısında.
Teşekkür ederiz Hamza Usta.
Ben teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Rica ederiz. Aa, gösterişi yapayım. Aa, bu şekilde göstereyim. Aa, bu şekilde. Hamza Ustamızın tezgahıdır. Kendi dükkanı karşıdadır. Hava güzel olduğu için açık havada ustamız yapıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar herkese, herkesin gelmesine tavsiye ediyorum. Abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese şimdiden sonsuz teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar ve saygılar sunuyorum.